Ben önce kendimden küçük bir şey anlatayım. Benim şu ana 13 ya da 14 kitabım var. Saymıyorum kitaplarımı ama 13 ya da 14. Şimdi bu kitapları yazmadan önce ben bir hedef koymuştum. 10 kitap hedefi koymuştum. Ve hayalimde kitapçılarda benim en çok satılanlarda kitaplarımın olduğunu görmüştüm. İşte hayal etmek çok önemli. Onu detaylı anlatacağım sonra. Sonra imza gününde görmüştüm kendimi. Millet böyle sıraya girmiş. Ben imzalıyorum artık. İmzalamaktan kolum ağrımış. Kafamı kaldırıyorum böyle sıra kuyruk uzamış falan. İnsanlar merak ve heyecanla bekliyor. Neyse. Bu hatta daha da üstü gerçek oldu. Bir gün hiç unutmuyorum, İstinye Park'ta D&R'a gittim. D&R'da o zaman böyle şey yapıyorlar. Kitapları üst üste koyuyorlar böyle. Ona bir şey diyorlar. Dağlar gibi diziyorlar. Baktım benim kitaplardan 3 tanesini böyle orta bloğa koymuşlar. Sebebi de şu. En çok satanlar listesinde benim 3 tane kitabım var. Düşünün. 3 tane kitabım en çok satanlar listesi. Bu tabii ki sadece hayal ederek olmuyor. Şimdi insan ancak yetenekli olduğu, yapmaktan keyif aldığı şeyleri güzel bir şekilde hayal eder. Hayal, eğer yetenekliyseniz o yeteneğinizi ifade ederken kendinizi çok rahat görebilirsiniz zihninizde, gelecekte. Mesela sesiniz çok güzel, şarkı söylemek istiyorsunuz. Gözünüzü kapadığınızda o kendinizi işte sahnede, ne bileyim pistte, şurada burada, televizyonda çok rahat görürsünüz. Çünkü o sizin yeteneğinizdir. Ama o sırada sizi kimse tanımıyor. Siz daha nota bile bilmiyorsunuz, değil mi? Müzik dersi bile almamışsınız. Evde mırıldanıyor. Hiç önemli değil. O yolda yürümeye başlayınca ve yaratım şeylerini, koşullarını yerine getirince size yol açılacaktır. Ve ben bu hayali kurduğum zaman hem hayal kuruyorum, fakat o sıradaki benim hayatımla hayalini kurduğum hayat arasında uçurum var. Yani ben ona şöyle falan bakabilirim. Şapkam bile düşebilir yani. O kadar yüksek, ulaşılmaz bir şey o benim için. Hani ah keşke olsa falan diyeceğiniz bir şey. Ama hepsi oldu.
Bu sırada o kadar çok mucizevi diyeceğimiz, aslında mucize nedir biliyor musunuz? İşte hayal ettiğimiz şeyin pratikte daha sonradan hayatımızda belirivermesi, ortaya çıkmasıdır. Belirivermesi derken birden böyle böyle hop diye şey bebekler var ya şeyin kutunun içinden çıkan. Öyle değil. Adım adım oluşur. Bir ressamın resmi çizmesi gibi. Benim kızım ressam. Onu bazen resim çizerken bakıyorum. Böyle birkaç çizik atıyor. Ortada bir şey pek belli değil. Sonra birkaç daha çizik. Sonra bir bakıyorsun kabası çıkmış ortaya. Sonra yavaş yavaş detaylara giriyor. Diyorsun ki aa evet bu şunun resmi. Ama bu resimleri resme başlarken kafasında neyi çizeceği belli değil mi? İşte o kafamızda olması gereken hayal çok önemli. Bir tanesi bu. Yeteneğimize uygun hayaller, onların ortaya çıkması için. İkincisi, bizim alt beynimiz, bilinçaltımız ile bilincimiz eğer birbiriyle çatışıyor ve çelişiyorsa, kavgalıysa, o zaman sizin bilinçli düzeyde istediğiniz bir şeyi bilinçaltı veto ediyor, reddediyor. Diyor ki beni ikna etmen lazım kardeşim. Ben bunun olmasını istemiyorum diyor. Çok örnek var. Birisi geldi aklıma mesela bir tanesi. Bazen danışanlar gelirdi bize. Yani hala geliyor. Diyorlar ki işte benim bir arsam var ya da bir evim var. Onu satmak istiyorum. Atıyorum 10 yıldır, 20 yıldır satamıyorum. Ben o zaman alan çalışmasıyla bakardım. Zaten satamıyorumsa bakmaya da gerek yok. Alt beyin veto ediyor. Bu kadar basit. Alt beyin diyor ki hayır, ben onu bırakmak istemiyorum. Ben onunla var oluyorum. Ama ihtiyacım var, onu satmam lazım. Bak onu satacağım şunu. Hayır diyor, ben anlamam diyor. Şimdi pandülle baktığım zaman ben o kişiye ya sen aslında evini satmak istemiyorsun dediğimde çok şaşırıyor, kızıyor. Diyor ki ya ne alakası var? Satmak istemesem size başvurmaz. Şimdi insanların anlayacağı şey, biz böyle şu anda ekran ikiye bölünmüş durumda ya, yani üstte senin görüntün var, altta benim görüntüm. Hani seni bilinç gibi düşün, beni bilinçaltın gibi düşün. Öyle bir ayrım ve ikili bir sistem olduğunu bir kere kabul etmek lazım. İnsanlar bunu çok bilmiyor, kabul etmiyor. Ben istiyorum ya işte. İyi de alttaki resimdeki istemiyor onu. Veto koyuyor.
Dönüp ona soracaksın ya da onun neden bunu istemediğini bilmen lazım. Bu her türlü istekte geçerli. Kitap yazmak istiyorsun, veto ederse olmaz. Para kazanmak istiyorsun, veto ederse olmaz. Sevgili ya da eş bulmak istiyorsun, veto ederse olmaz. Seyahate gitmek istiyorsun, olmaz. Ondan okey, onay aldığında da olur. Şimdi benim bir yeni danışanımdan bir mesaj geldi. Çok güzel, tatlı bir mesaj. Ama epeydir çalışıyoruz onunla. Yani bu meseleyi kavraması bakımından epeydir diyorum. 10 yıldır çalışmıyoruz tabii yani. Bir yıl, belki de 1,5 yıl olmuş. Aralıklarla çalışıyoruz. Şimdi bu arkadaş galiba kepçe operatörü falan. Şimdi bu işi yapan insanların bir piyasası var. O şehirde kaç para alırlar? Bu arada kepçe operatörleri ve fayans ustaları doktorlardan daha fazla maaş alıyorlar. Onu para alıyorlar. Onu söyleyeyim bildiğimiz doktorlardan. Biri garibim 10 yıl okuyor tıp fakültesinde. O da işte birkaç ay mesela fayans ustalığı 4 ay. Ama ortada fayans ustası yok. Maaşı 60 bin, 70 bin falan. 50 bin en az. Neyse dedim sen kaç para alıyorsun ayda dedim. Galiba 30 demişti o zaman. Dur dedim. Ama çünkü artık zamanı gelmiş. Dur senin limitine bakalım dedim. Bilinçaltının para kazanmayla, zenginlikle ilgili bir limiti vardır mesela. Bir fotoğrafı vardır ve onun bir limiti var. Sevgiyi alıp vermeyle ilgili bir limiti vardır. Ben pandülümle onu bakıp görebiliyorum. Baktım limiti 30 ya da en fazla kabadayı 40 gösteriyor. Dedim ki bak önce bunu 50'ye çıkaracağız ama artık bilinçaltının itirazını kaldırdığımız için yapabiliyorum. Yani kaldırmasak mesela sigarayı bırakmak istiyorsun. Aynı şey geçer. 50'ye çıkartalım dedim. 2 ay içinde. Geçen bana yazmış. Bir ay oldu mu bilmiyorum. Ya da 1,5 ay. Ya hocam siz ne yaptınız? Nasıl bir şey bu falan. Ne oldu? Ben çalıştığım yerden memnun, maaşımdan memnun değildim. Dedim ki onlara benim maaşımı siz arttırın. Ne kadar? Onlar düşündüler, dediler ki 50 bin yapalım. Ya da 40 bin, şimdi hatırlamıyorum. Ben tamam düşüneyim dedim. Telefonu kapadım. Akşama doğru bir telefon geldi. Bizimle çalışır mısın? Elemana ihtiyaç var senin gibi. Maaş ne kadar? 70 bin.
Yani daha önce 30 ile 40 alıyordu, 70 bin geldi. Neden? Bilinçaltının sınırlarını genişlettik. Ama bakın bu sadece dur ben pandülle şunu falan öyle olmaz. Önce bilinçaltının genellikle bütün insanlarda aynıdır maalesef. Hayatın bolluğunu, bereketini, iyiliğini, güzelliğini ve nimetlerini reddederler. Bunu neden yaparlar? Sevilmek için. Çünkü etrafındaki insanlar bakarlar, ne yapıyorlar? Reddediyor. Der ki, evet, onlarla uyum içine girmem için benim de reddetmem lazım. Gariban çocuk ne yapsın? Sonra o gariban çocuk büyür, sen, ben, o, biz olur. 40, 50, 30 yaşlarında insanlar oluruz. Gariban çocuk büyür, gariban bir adama, gariban bir kadına dönüşür. Ama o gariban oldu bilmez. Der ki hayat bu. Ne yapayım? Bu böyle. Ya da kaderim. Ya da inşallah değişecek. Hayatıma bir gün mutlaka inanıyorum. Ben çok pozitifim. Hayatıma birisi girecek. Çok beklersin. Alt beynini ikna etmediysen, onunla birlikte yaratıma girmediysen çok beklersin. Ya da ben evet inanıyorum iyi bir iş bulacağım, iyi bir yerde çalışacağım. Ona sorman lazım. Ama genel olarak komut ne? Bakın formülize ediyorum. Hayatın nimetlerini, güzelliklerini, iyiliklerini, bolluğunu ve bereketini kolaylıkla kabul ediyor musun? Bak hayat bize bir şey vermek istiyor. Sorun onda değil. Biz hayattan onu almıyoruz. Sorun bizde. Neden? Etrafımızdaki insanlar, hani var ya 5 kişinin toplamısın sen diye. Çünkü neden öyle? Onların içinde yaşıyorsun. Onlarla uyum içinde olman lazım. Eğer reddediyorlarsa, mesela bir danışanıma bakıyorum, yüzünde böyle melankolik, depresif bir hava var. Anneniz nasıl biri diyorum. Hocam annem diyor biraz depresif bir insan diyor. Melankolik de hep böyle. Çocuk bakarak aynalıyor onu. Ayna nöron diye bir moda var ya. Bazı moda kelimeler var. Bayılırım ben onlara. Aslında ifrit olurum da hani bayılırım diyor. <laughs> İfrit olurum. Güzel bir kelime değil mi? Kıl olurum falan. Tutulurum var bir de.
Ne demekse onlar artık yani kul olurum, <laughs> olurum.
Tutulurum. <laughs>
Hiç düşünmemiştim üzerinde gerçekten.
Hepsi aynı anlama geliyor.
Harika. Harikasınız.
Bana diyorlar ki hocam siz bunu sevmiyorsunuz ama ya ben onu sevmiyor değilim. Ben ezberciliği sevmiyorum. Lütfen. Bak, bir şeyin ruhunu, içini anla, bana her şeyi söyleyebilirsin. Ne söylediğini bil yani lütfen. Neyse, demek ki ikinci kural alt beyninizde uyum içinde olmak. O kabul ediyor mu, etmiyor mu diye. Üçüncüsü, birincisi yeteneklerimizle ilgili hayaller kurmaktı. Üçüncü kural, başkalarının özgür iradelerine müdahale etmeden bunu yap. Nasıl müdahale ediyorlar? İnsanlar mesela etkilemek için manipüle ediyorlar, daha da ilerisi büyü yapıyorlar. Büyü yapıyorlar. Onların iki yakaları bir araya gelmiyor. Gelmiyor. Sadece onların değil, çocuklarının da o aile mahvoluyor. Öyle çalıştığım kişiler var. İşte bir girdabın içinde gibiyiz. İşte oğlum şöyle oldu, kızım oldu. Oldu. Siz büyüyle uğraştınız mı? Yok vallahi asla falan. Aradan zaman geçiyor. Ya emin misiniz gerçekten? Sonra teslim oluyorlar. İşte biz şöyle oğlumuz bir kızı sevmişti de o kız için şey yapmıştık, hocaya gitmiştik. Ulan bu yaptığın büyü işte. Büyü yapmışsın sen. Ne diyor? Allah pislik atar. Ya da yalan söylemek, manipüle etmek, korkutmak, tehdit etmek. Hepsi sana misliyle geri döner. Aman onu yapmıyoruz. Üçüncü. Dördüncüsü, şimdi bundan sonrası çok lezzetli, keyifli şeyler. Sanki olmuş gibi tasarlıyoruz, hayal ediyoruz ama kendimizi çok hırpalamadan yapıyoruz. Böyle hop bitti. Böyle 4 saniye falan. Peki olmuş gibi nasıl hayal ederiz? Gelecekte. Bakın, kuantumda şöyle bir kural vardı. En sonuçtan zamansal olarak sonuçtan 10 yıl sonradan bugüne doğru gelirsin. Bir, olmuş gibi yaparsın. İyi, ikincisi sonuçlanmış gibi durumdan bugüne doğru bir hat çizersin. İleriden geri doğru bir hat çizersin. Böyle çalışır. Diyelim ki 10 yıl sonra nerede olmak istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ne kadar kazanmak istiyorsun? Kimle yaşamak istiyorsun? İşte yazdın, çizdin, bayağı oturup proje gibi çalışmak lazım. Bunların hepsini ben yaptım oldu ama sadece öyle değil. İlk benim atölye çalışmalarım şöyle geçiyordu. Bu soruları soruyordum, onları ders gibi çalıştırıyordum ve devamında kontrol ediyordum onları. Ama sonra gördüm ki bu ailesini takip etme işi sebebiyle elde ettikten sonra ne yapıyorlar? Tekrar iş geri dönüyor. Diyelim ki ailenin kazanç ortalaması 50 bin. Kendisi 150 kazandı. Amcasına gitti söyledi. Amcasının yüzünde soğuk bir ifade oluştu. Dayısına gitti söyledi. Dayısı pek sevinmedi. Babasına gitti söyledi. Dedi ki oğlum dedi, merdivenleri çıkarken insanlara iyi davran çünkü inerken onların hepsine ihtiyacın olacak dedi. Serdar Ortaç babası öyle söyledi. Neyi ima etmişti Serdar Ortaç babası bunları söylerken? Bir gün mutlaka aşağı ineceksin. Peki bu bir tahmin midir? Hayır. Bir temennidir. Babası çok
Neredeyse kara büyü gibi diyeceğiz, olmayacak.
kara büyü gibi. Ha? <laughs> Doğru.
Kara,
Büyü yapmaya ihtiyacı yok. Yani babası kötü biri miydi? Falan.
hayır.
Cahil insan her türlü kötülüğe yatkın oluyor. Ama belli ki şunu demek istiyor. Evladım bak sen şimdi bizim 15 kişilik aile efradımızın bir ortalaması var. Biz öyle şey insanlarız. Gerçi Serdar Ortaç'ın babasının böyle küçük bir atölyesi varmış, sonra fabrika yapmış. Ama daha sonra ne yaptı bilmiyorum. Bence o da indirmiştir. Bizim bir ortalamamız var evladım. Bak inceleyelim. Bak inceleyelim, öyle çıkmazsa ben dükkanı kapatıyorum. O ortalamanın üstüne çıktım. Bu bize yakışmaz. Ben sana öyle cümleler söyleyeyim ki aşağı ineceksin. Ya diyor ki Serdar Ortaç, şu diyor, Etiler'de mi Cihangir'de mi bir yarımadayı gösterdi. Burasının hepsini alabilecek durumdayım. Şimdi karısı çekti gitti ve öfke dönemleri başladı şimdi. Bütün kadınlara anormal öfkeli. Evet, paralarını kumarda şey yaptı, harcadı. Üstüne bir de şey, MS. En önemli şey sağlık zaten. Onu da niçin yapıyor biliyor musunuz kendi kendine? Kazanmamak için. Çünkü adam beste fabrikatörü. Bak söz yazıyor, beste yapıyor, şarkı söylüyor sahnede. Allah sana vermiş bunu ya.
Hocam o babası gibi aslında sadece babası değil herkes yapmıştır. Frekansı, enerjinin bloke edilmesi, kıskançlık, fesatlık.
Tabii, tabii, tabii. Öyle şeyler yaparlar ki sen ne olduğunu anlayamazsın. Hipnoza sokarlar seni. Onun için mesela ben şey tavsiyesinde bulunurum. Bu tavsiyeyi kişisel gelişimcilerin çoğu artık yapıyor. Bu bir şey akım haline gelmeye başladı ya. Bilirsin yani çok, çok kişi söylüyordur bunu. Seni aşağı çekecek, seni kötü hissettirecek, güvenini kaybettirecek, ondan sonra motivasyonunu bozacak kişilerle, enerjini emecek kişilerle asla bir araya, hatta başarısızlığı meslek edinmiş kişilerle, mesela öyle insanlar var, başarısızlığı bir apolet gibi, bir şey gibi taşıyor göğsünde. Öyle kişilerle asla uzun süre birlikte olma. Merhaba merhaba, nasılsın? Öptüm canım, görüşürüz. Bitti. Çünkü sen farkına varmazsın. Alt beyin tık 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 fotoğrafı çeker, der ki eyvah biz onların seviyesinden yükseğiz. Böyle yüksekte kalırsak yalnız kalırız. Onlar bizi sevmez. Onlar bizi sevmez. Eğer etrafındaki insanların tümü seni sevmezse ölürsün zanneder alt beyin. Seni o başarılı halinle alkışlayıp onaylayacak insanların içinde olmaz. Senin gibi başarılı insanların içinde olmalısın.